2025 yılı asgari ücretinin 22.104 Türk Lirası olarak belirlenmesinin ardından gözler emeklilerin alacağı zam oranına çevrildi. Ancak açıklanan zam oranı emekliler arasında büyük bir hayal kırıklığına neden oldu. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı ve Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanı Hüseyin Ekmen, emeklilere yapılan zammın yeterli olmadığını belirterek seyyanen zam ve refah payı taleplerini yineledi. Ekmen, ülke genelinde emeklilerin yıllarca çalışarak ve sigorta primi ödeyerek emekliliğe hak kazandıklarını, fakat pek çok emeklinin mevcut maaşlarıyla insanca bir yaşam sürmesinin mümkün olmadığını vurguladı. Bu durumun, sosyal devlet anlayışına ve emeğin karşılığını verme ilkesine aykırı olduğunu ifade eden Ekmen, emeklilerin hak ettikleri yaşam düzeyine ulaşabilmesi için 5510 sayılı kanunun 55. maddesinin değiştirilmesi gerektiğini söyledi. Ekmen, emekliye yapılacak zamların yalnızca enflasyon oranıyla sınırlı kalmaması gerektiğini belirtti. Emeklilerin, büyüyen ekonomiden ve artan milli gelirden de hak ettikleri payı almaları gerektiğini savundu. Bu, sadece emeklilerimizin yaşam kalitesini artırmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal refahın daha dengeli bir şekilde dağıtılmasına katkı sağlar diyen Ekmen, yapılan zam oranlarının emeklilerin geçim derdine çare olmayacak kadar düşük olduğunu ifade etti. Başkan Ekmen'in yaptığı açıklamalarda, emeklilerin enflasyon karşısında maaşlarının eridiğini ve bu durumun sürdürülebilir olmadığına dikkat çekildi. Ekmen, devletin emeklilerine refah payı eklemesi gerektiğini, böylece emeklilerin yaşam koşullarının iyileşeceğini ve daha adil bir gelir dağılımının sağlanacağını belirtti. Özellikle uzun yıllar boyunca emekli olanların maaşları arasında ciddi farkların bulunduğu bir dönemde bu farkların ortadan kaldırılması gerektiğini vurguladı. Ekmen'in açıklamaları sadece emeklilerin yaşam kalitesini iyileştirmeyi hedeflemekle kalmıyor, aynı zamanda toplumsal refahın daha dengeli bir şekilde dağıtılmasını amaçlıyor. Emeklilere yapılacak ek zamlar ve refah payları, ekonomik büyümeden emeklilerin de faydalanmasını sağlayarak ülkedeki gelir adaletsizliğini gidermeyi amaçlıyor. Sonuç olarak Hüseyin Ekmen'in yaptığı açıklamalar, emeklilerin hak ettikleri yaşam standardına ulaşabilmesi için daha fazla desteğe ihtiyaç duyduğunu gözler önüne seriyor. Emeklilerin enflasyon karşısında eriyen maaşlarının düzeltilmesi, ekonomik büyümeye paralel olarak maaş artışlarının yapılması ve toplumsal refahın daha dengeli bir şekilde dağılması için hükümetin daha köklü adımlar atması gerektiği ifade ediliyor. Ekmen'in talepleri sadece emeklilerin yaşam kalitesini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda sosyal devlet anlayışına uygun bir yaklaşım sergileyerek toplumsal huzurun sağlanmasına da katkı sağlayacaktır. 2025 yılı emekli maaşlarına yapılan zam oranlarının açıklanmasının ardından, emekliler arasında seyyanen zam ve refah payı beklentisi gündemin en sıcak konularından biri haline geldi. Emekliler, özellikle düşük maaş alan kesim için ek düzenlemeler yapılmasını umut ederken, kamuoyunda bu konuda geniş bir tartışma sürüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli maaşları ile ilgili önemli açıklamalarda bulunarak, emeklilere yapılan iyileştirmelere dikkat çekti. Ancak henüz refah payı veya seyyanen zam hakkında resmi bir açıklama yapılmadı.
Bakan Işıkhan, yaptığı değerlendirmelerde emekli maaşlarına enflasyon oranının üzerinde bir artış sağlandığını belirterek, emeklilerin maaşlarında önemli iyileştirmeler yapıldığını ifade etti. Ancak, özellikle düşük maaş alan emekliler için yapılacak ek düzenlemelerle ilgili olarak şu ana kadar net bir açıklama yapılmadı. Bakanlık kaynaklarından edinilen bilgilere göre, düşük maaş alan emeklilerin alım gücünü artırmak amacıyla yeni bir düzenleme üzerinde çalışıldığı iddia ediliyor. Refah payı, geçmişte emeklilerin ve çalışanların yaşam standartlarını iyileştirmek amacıyla uygulanan bir yöntem olarak biliniyor. Özellikle enflasyon oranlarının yüksek seyrettiği dönemlerde refah payı ödemeleri, vatandaşların alım gücünü artırmaya yönelik önemli bir adım olarak kabul ediliyor. Son yıllarda artan enflasyon ve yaşam maliyetlerinin etkisiyle emekli maaşlarının yetersiz kaldığı ve refah payının yeniden gündeme gelmesi gerektiği sıkça dile getiriliyor. 2025 yılı itibarıyla refah payı ödemelerinin yapılacağına dair henüz kesin bir bilgi veya resmi duyuru bulunmamakta. Hükümet ve ilgili bakanlıklar bu konuda detaylı çalışmalar yapmaya devam ederken, emekliler ve kamuoyu yapılacak açıklamaları heyecanla bekliyor. Seyyanen zam ve refah payı gibi düzenlemelerin emeklilerin yaşam standartlarını iyileştireceği ve onların geçim sıkıntısını hafifleteceği öngörülüyor. Sonuç olarak, emeklilerin beklentileri yüksek. Emekli maaşlarına yapılacak olan zammın ardından ek düzenlemelerin yapılması gerektiği yönündeki talepler giderek artıyor. Özellikle düşük maaş alan emeklilerin artan yaşam maliyetleri karşısında daha fazla destek beklediği bu dönemde hükümetin atacağı adımlar büyük önem taşıyor. Refah payı ve seyyanen zam gibi uygulamaların hayata geçmesi, emeklilerin ekonomik durumlarını iyileştirecek ve toplumsal refahı artıracaktır. Şu an için resmi bir açıklama yapılmasa da, yapılan çalışmalar ve gündemdeki düzenleme talepleri, emeklilerin beklentilerinin karşılanması adına önemli bir adım olabilir. 2025 yılı emekli maaşlarına yapılan zam oranları, özellikle düşük maaşlı emekliler arasında büyük bir tartışma konusu oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için belirlenen %25'lik zam oranı, emeklilerin enflasyon karşısındaki kayıplarını telafi etmekte yetersiz kaldı ve pek çok emekli, maaşlarının geçimlerini sağlamalarına yetmediğini belirterek ek bir zam talebinde bulunuyor. Özellikle düşük gelirli emekliler için refah payı ve seyyanen zam gibi ek düzenlemeler yapılması gerektiği vurgulanıyor. Refah payı, ekonomik dalgalanmalara karşı vatandaşların alım gücünü korumak amacıyla işveren veya devlet tarafından sağlanan ek bir destektir. Ekonomik sıkıntılarla karşılaşılan dönemlerde emeklilere de bu tür ödemeler yapılabilir. 2025 yılı için düşük maaşlı emeklilere yönelik refah payı ödemesi yapılmasının sürpriz olmayacağı düşünülüyor. Seyyanen zam ise maaş farkı gözetilmeksizin tüm emekli ve çalışanlara eşit oranda yapılan zamdır. Bu tür düzenlemeler, özellikle düşük gelirli grupların ekonomik koşullarını iyileştirmek amacıyla uygulanır.
2025 yılı için açıklanan %25'lik maaş artışı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin geçimlerini kolaylaştırmak için bir adım olarak görülse de, emekliler arasında hala büyük bir hayal kırıklığı yaratmış durumda. Enflasyon farklarını karşılayacak oranda bir zam yapılsa da, özellikle düşük maaş alan emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi adına ek bir düzenlemenin gerekli olduğu ifade ediliyor. Uzmanlar, düşük maaşlı emekliler için 2025 yılı içinde refah payı ya da seyyanen zam gibi düzenlemelerin yapılabileceğini belirtiyor. Bu düzenlemeler, emeklilerin alım güçlerini artırarak daha insanca bir yaşam sürmelerine katkı sağlayabilir. Emeklilerin geçim sıkıntısını hafifletmek, sosyal devlet anlayışının gerekliliklerinden biri olarak öne çıkıyor. 2025 yılına ilişkin açıklanan emekli maaş artışları, özellikle düşük gelirli emekliler için yeterli görülmedi. Bu noktada, devletin atacağı ek adımlar büyük önem taşıyor. Refah payı ödemeleri veya seyyanen zam gibi düzenlemeler, emeklilerin alım gücünü artırarak yaşam standartlarını iyileştirebilir. Ekonomik dalgalanmalara karşı sosyal güvenlik sisteminin güçlendirilmesi ve emeklilere yönelik adaletin sağlanması, toplumsal refahın artmasına önemli bir katkı sağlayacaktır. Sonuç olarak, 2025 yılı için açıklanan maaş artışlarının ardından yapılacak ek düzenlemeler, özellikle düşük maaş alan emekliler için hayati önem taşıyor. Seyyanen zam veya refah payı gibi adımlar, emeklilerin ekonomik koşullarını iyileştirmek adına kritik öneme sahip. Bu tür düzenlemelerin hayata geçirilmesi, emeklilerin yaşam kalitesini artırarak toplumsal huzuru sağlamaya katkı sağlayabilir. 2025 yılı itibarıyla Türkiye'nin ekonomik koşulları, özellikle yüksek enflasyon oranları ve artan yaşam maliyetleri, emeklilerin yaşam standartlarını olumsuz şekilde etkilemeye devam ediyor. Emekli maaşlarının enflasyon oranlarının gerisinde kalması nedeniyle emekliler geçim sıkıntısı çekiyor. Bu durumu iyileştirmek için daha önce de gündeme gelen refah payı uygulaması, düşük maaşlı emekliler için büyük bir destek olarak düşünülebilir. Refah payı, ekonomik zorlukların arttığı dönemlerde, özellikle yüksek enflasyon oranları karşısında çalışanlara ve emeklilere sağlanan ek ödemelerdir. Bu ödeme türü, vatandaşların alım gücünü korumak ve yaşam standartlarını iyileştirmek amacıyla uygulanır. Refah payı, genellikle maaş artışlarının enflasyonu dengelemede yetersiz kaldığı zaman devreye girer. 2025 yılı itibarıyla Türkiye'de enflasyonun yüksek seviyelerde seyrettiği göz önüne alındığında, refah payı uygulamasının yeniden gündeme gelmesi bekleniyor. Emeklilerin düşük maaşlarla geçim sağlamakta zorlandığı bu dönemde, refah payı, onların alım gücünü artırmak için önemli bir destek olabilir. Henüz refah payı ile ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak geçmiş yıllarda yapılan düzenlemeler göz önüne alındığında, emekli maaşlarına %10 ila %15 arasında bir artış yapılabileceği tahmin ediliyor. Refah payı ödemeleri, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve memur emeklilerini kapsayacak şekilde geniş bir kesimi hedef alacak şekilde uygulanabilir.
Bu düzenleme, özellikle düşük maaşlı emekliler için ekonomik açıdan büyük bir rahatlama sağlayabilir. Emekliler arasında maaş farkları oldukça geniş ve bu durum, özellikle düşük maaş alan emeklilerin yaşamını daha da zorlaştırıyor. Bu nedenle, refah payının yanı sıra, düşük maaşlı emeklilere yönelik sabit bir tutar belirlenmesi de öneriliyor. Böylece daha adil bir maaş dağılımı sağlanarak, en düşük maaş alan emekliler için ek bir destek sunulmuş olacak. Yüksek enflasyon ve artan yaşam maliyetleri, emeklilerin geçimlerini sağlamada zorluk yaşamalarına neden oluyor. 2025 yılı itibarıyla yapılacak refah payı düzenlemesi, özellikle düşük maaşlı emekliler için kritik öneme sahip. Bu tür desteklerin, emeklilerin yaşam kalitesini artırmak ve toplumsal refahı daha dengeli bir şekilde dağıtmak için gerekli olduğu açıktır. Refah payı ve ek düzenlemelerle emeklilerin alım güçlerinin iyileştirilmesi, ekonomik dalgalanmalara karşı toplumsal dayanışmanın güçlenmesine katkı sağlayabilir.